Ya işte bütün delilleri orta, orta yan yana koyuyorsun. E, P K K ile İsrail ortak hareket ediyor. Peki P K K ile Türkiye savaş halinde midir?
Evet.
Çatışma, evet çatışma halindedir.
Evet.
E, dolayısıyla İsrail ile Türkiye çatışma halindedir.
İsrail bize saldırıyor.
İsrail Türkiye'ye saldıracak ya da saldırıyor demek e, çok öyle büyük, hani büyük bir icat değil. Hani aslında güneş dünyayı aydınlatıyor demek gibi bir şey bu. Son derece basit bir şey söylüyorsun. Ama muhalefetin buna itiraz etmesinin sebebine gelince, yani neden itiraz ediyor'a gelince, e, Türkiye'de muhalefet Batı'nın ekseni dışında siyaset üretemiyor. Demin Mahmut abi değindi Batı konusuna. Batı ne diyorsa o çerçevede kalıyor. Muhalefetliğini de o kadar yapabiliyor. İktidara gelirse iktidarlığını da o kadar yapıyor. Muhalefetten kastım da muhalefet demeyeyim. Hepsini aynı torbaya koymayalım. C H P diyelim. Biz onun adını koyalım. Hı hı. C H P bin dokuz yüz otuz dokuzdan beri, Tanzimat Konferansı'ndan beri birebir Batı'nın güdümünde olan bir siyasi teşkilat. Bak birebir diyorum. Yani şeyli söylüyorum. Öyle e, rezervli mezerli falan değil yani. Bir tek Ecevit döneminde bir, bir sapmalar var. Ben bunu anlatırken bir yerde Mahmut Övür demişti ki Ecevit de zaten <laughs> ayrıldı o partiden dedi. Yani C H P'de kalamadı Ecevit'te, tutmadılar Ecevit'i de. E, yani bu C H P bakış açısı Batı ile paralel gittiği için Batı'nın izin verdiği kadar itiraz ediyor. Batı'nın izin verdiği kadar gerçekleri tespit edebiliyor. Yani bir Batı gözlüğü var. Batı sildiği ölçüde gerçeği görüyor, silmezse görmüyor. Yani ben Özgür Özel'in İsrail bize saldıracak mı lafının bir bozgunculuk olduğunu düşünmüyorum. Gerçekten bu, bunu öyle zannediyor. O kadar şeyler, ne diyelim, cahil durumda.
Bak, baktığı yerden, oturduğu yerden öyle görüyor.
Cahil durumda. Evet, e, öyle görüyor, öyle görüyor.
Şeyi
Maalesef yani. Maalesef.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.